Herkese selamlar. Bugün örnek bir takvim ile sağ ve sol organizasyonumuzda dönen puanlara göre günlük eşleşme Atomy'de nasıl oluyor? Bunlardan bahsedeceğiz ama öncelikle flush-out denilen bir kavramdan bahsetmemiz gerekiyor. Atomy bildiğiniz gibi binary yapıda, binary dizilim modelinde kurulan bir ticaret ve binary mantığıyla ilerlemiş olan tüm firmalarda flush out sınırı vardır. Flush out yok ise ticaretler uzun soluklu olmaz. Flush out dediğimiz durum şu: günlük, haftalık ya da aylık gelir sınırıdır. Belli bir gelir üzerinde binary yapılarda eşleşme komisyonu verilmemesi gerekir. Şayet veriliyorsa ticaret uzun soluklu olmaz. Birkaç yıl sonra firma kötü bir durumla karşılaşabilir maddi açıdan. Bu yüzden firmalar flush out sınırları belirlerler ve ticaretinin uzun soluklu olabilmesi için kendilerine bir sigorta noktası belirlemiş olurlar aslında. Öncelikle şahsi alışverişlerimizden bahsedeceğiz burada. Birikerek, silinmeden birikerek, toplanarak büyüyen şahsi alışverişler bazı noktalarda bizlere fayda sağlayacaklar. Tarih tarih 14 günlük bir takvim üzerinden de sol ve sağ organizasyonlarımızdaki puanlardan kazanacağımız gelirlerden bahsedeceğiz burada ve hangi durumda puanlarımız bir sonraki güne devreder, hangi durumlarda ise silinir, sıfırlanır, bunlardan bahsedeceğiz. Bu konuya biraz açıklık getirmemiz gerekiyor. Bu ticaretin ilk günlerinde bizler de bu noktayı çok anlamadığımız için bazı anlatımlarda hata yaptığımız olmuştu ve sunumlarda da bununla ilgili çok soru geldiği için biraz açıklık getirme ihtiyacı duyduk. Bu videoyu o yüzden hazırladık. Şöyle, ilk gün diyelim ki 26 Mayıs 2021. Bu tarihi tercih etmemdeki sebep şu, benim doğum günüm. Şahsi alışverişimiz 10.000 puan. Sol organizasyonumuzda ise 135.000 puan birikmiş, sağ organizasyonumuzda ise 240.000 puan birikmiş. Atomy ticaretindeki eşleşme sınırı, yani eşleşmenin ilk başladığı nokta 300.000 eşleşmesidir. Buna göre 26 Mayıs günü bizde bir eşleşme durumu söz konusu değil. O yüzden herhangi bir gelirimiz yok. 27 Mayıs'a geçtiğimizde eşleşme olmadığı için 26 Mayıs'ta bir önceki günde bu puanlar bir sonraki güne takviye ediliyor, aktarılıyor.
Ve yine 27 Mayıs günü bu devreden puanların üzerine solda 175 bin, sağda 160 bin puan eklendi. Solda toplam 305 bin, sağda toplam 400 bin puan oldu. Yani 300 bin, 300 bin eşleşmemizi yaptık ve günlük sınırımız olan 20 doları aldık. İkinci bir 20 dolar alabilir miydik? Hayır. Çünkü günlük flash out'umuz bizim şu an, yani günlük kazanç sınırımız şu an 20 dolar. Yani 300-300 eşleşme. İkinci bir eşleşmeye bugün içerisinde giremiyoruz. Eşleşme olduktan sonra arta kalan, solda arta kalan 5000 ile sağda arta kalan 100.000 siliniyor. Yani bir sonraki güne bizler 0 puanla başlıyoruz ve 28 Mayıs günü organizasyonlarımızda puan dönmemiş. O yüzden yine bir gelir durumumuz söz konusu değil. 29 Mayıs gününde sol organizasyonumuzda 340.000 puan, sağ organizasyonumuzda ise 200.000 puan dönmüş. Sağda 300.000 şartı gerçekleşmediği için bir eşleşme durumu yok. Bir sonraki güne yine bu puanlarımız aktarıldı eşleşme olmadığı için. Dünden gelen 340 binimiz var. Üzerine 20.000 puan daha gelmiş. Sol organizasyonumuzda 30 Mayıs'ta. Sağ organizasyonumuzda yine dünden gelen 200.000 puan var. Ve bugün de 200.000 puanlık bir ciro dönmüş, 400.000 puan olmuş. Burada bir eşleşme durumu söz konusu. 300-300 eşleşme durumu söz konusu. 20 dolar kazanç elde edebiliyoruz. Ve arta kalan puanlar silindi. Yeni güne sıfırdan başladık. 100.000 puan 31 Mayıs'tayız. 150.000 puan sağ ve sol organizasyonumuzda puan dönmüş, ciro dönmüş. Burada eşleşme durumu gerçekleşmediği için bir sonraki güne aktarılıyor. 1 Haziran'dayız şu anda. Dünden gelen 100.000 puanımız var ve bugün içerisinde de 250.000 puan döndü. Totalde 350.000 puanımız oldu. Sol organizasyonumuzda, sağ organizasyonumuzda dünden gelen 150.000 puanımız var. Ve bugün de 200.000 puan döndü. 350.000 puan totali var. Sağ organizasyonumuzun eşleşme gerçekleşti. 20 dolar yine hanemize yazıldı. 2 Haziran'da, 1 Haziran'da eşleşme gerçekleştirildiği için 2 Haziran'a bizler sıfırdan başlıyoruz. Arta kalan puanlarımız siliniyor. 2 Haziran'da sol organizasyonumuzda hiçbir puan dönmemiş. Sağ organizasyonumuzda ise 75.000 puan dönmüş durumda. Eşleşme gerçekleşmediği için bir sonraki güne aktarıldı.
3 Haziran, dün zaten puan dönmemişti bir önceki gün 2 Haziran'da. Solda bugün 3 Haziran'da 260 bin puan döndü. Sağda dünden gelen 75 bin puanımızın üzerine 175 bin puan daha döndü. Totalde 250 bin puan oldu. Eşleşme olmadı, yine bir sonraki güne aktardı. 4 Haziran'a geldiğimizde dünden gelen 260 bin puanımız var. 210 bin de bugün üzerine organizasyonumuzdan puan döndüğünde totalde 475 bin oldu. Sağ organizasyonumuzda 4 Haziran'da dünden gelen 250 bin puan ve bugün de ekstra bir 250 bin puan daha geldi. 500 bin puan var. Eşleşme gerçekleşti. Buralarda gelirimiz yok. Eşleşme gerçekleşti yine 20 dolar bir kazanç hanemize eklendi. 5 Haziran'a sıfırdan başladık ve yine puan dönmedi. Aynı 28 Mayıs'taki güne. Bir sonraki güne geçiyoruz. <clears throat> 6 Haziran'dayız. 450 bin puan sol organizasyonumuzda, sağ organizasyonumuzda ise 600 bin puan. Eşleşme var. Burada 20 dolar yine gelir elde ettik. 300 binin dışında kalanlar eşleşme gerçekleştiği için sıfırlandı, silindi. Bir sonraki güne yine sıfırdan başladık ama burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Bizim şahsi alışverişlerimiz Atomy ticaretinde 300 bin puanı aştığı zaman 300-300 eşleşmeden 20 dolar yerine artık bizler 60 dolar alabiliyoruz. Yani artık flush-out sınırımız, günlük kazanç sınırımız 20 dolardan 60 dolara yükseliyor. 7 Haziran'da solda 320 bin puan, sağda 440 bin puan döndü. Eşleşme gerçekleşti. Bizler 60 dolar gelir elde ettik. 8 Haziran günü ise tekrar sıfırdan başladık. Buradaki 20 bin puan ile 140 bin puan fazlalık silindi. 8 Haziran'da 360 bin puan solda, 380 bin puan sağda. Yine bir eşleşme gerçekleştirdik. Şahsimiz 300 bin ve üzeri olduğu için şahsi alışveriş puanlarımız yine 60 dolar gelir elde ettik. Peki bunlar bize hangi zamanlarda yatırılıyor? Günlük hesaplanır, haftalık yatırılır. İlk haftamızda 3 defa 20 dolarlık 300 bin 300 bin puan eşleşmesine girdik. 60 dolar elde ettik, kazandık. İkinci haftamızda, bu 14 günlük tablodaki ikinci haftamızda 60 60 120 ve 40 daha 160 dolar gelir elde ettik. Bunlar bize haftalık yatıyor. Peki burada arta kalan puanlara ne oluyor? Bunlar siliniyor ama nereye gidiyor? Firmaya mı kalıyor? Yoksa dönüp dolaşıp herhangi bir yerde kullanılıp tekrar bize mi aktarılıyor?
Ne oluyor peki? Atomy ticaretinde 7 adet kariyer var ve bu kariyerlerin de bir gelir türü olan Master Bonus var. Master Bonus, Atomy ticaretinde bu arta kalan puanların toplandığı ve total cironun da yaklaşık olarak %20'sine tekabül eden bir havuz. Bu arta kalan puanlar Master Bonus havuzunda 15 gün boyunca toplanır. Peki bakalım 27 Mayıs günü eşleşmemizden arta kalan 5000 puan ve 100.000 puan bir silinen puanımız var. Bunlar havuza aktarıldı. 5K, 100K. Döndük 30 Mayıs'a geldik. Burada 60.000 puanımız var ve yine 100.000 puanımız var. Yine geldi bu havuza aktarıldı. Yine 1 Haziran günü 50.000 puan, 50.000 puan silinen puanımız vardı arta kalan eşleşmeden. Bunlar da bu havuza aktarıldı. Geldik yine 4 Haziran günü 70.000 puan ve 200.000 puan arta kalan ve silinen, günlük eşleşmelerden silinen bir puan vardı. Bunlar da bu havuza aktarıldı artık. Burada 6 Haziran gününde 150.000 puan ve 300.000 puanlık bir silinen puanımız vardı. Bu da bu havuza aktarıldı. Burada 20.000 puan ve 140.000 puan var. Binleri K olarak ifade ediyorum. Bu da bu havuza aktarıldı ve son günümüz, örnek tablodaki son günümüz 8 Haziran günü de 60.000 ve 80.000 puanlık silinen bir puanımız vardı. Bu da bu havuza aktarıldı. Bu ticarette dikkat etmemiz gereken, hedeflememiz gereken yerler neyse aslında biz olaya biraz daha o açıdan bakıyoruz. Bakın buradaki eşleşmelerden, örnek tablodaki eşleşmelerden totalde 220 dolarlık bir gelir elde ettik. Bu ancak biz bir Sales Master olduğumuz zaman bu havuzun %10'una ulaşabiliyoruz. Bize 15 günde bir bu havuzun %10'u aktarılıyor ve bunu şöyle düşünün. Bu sadece bir kişinin aktarılan puanları.
Bu işi yüz binlerce kişi iş olarak yapıyor. Milyon genelinde ve herkesin arta kalan silinen puanları bu havuza aktarılıyor. Ve bizler ortalama olarak Sales olduğumuzda 15 günde bir buradan 500 dolar gelir elde edebiliyoruz. Yani bakış açımız, hedeflerimiz hangi yöndeyse o yöne doğru bir adım atmamız gerekiyor. Burada benim puanım neden silindi? O ne oluyor, bu şirkete mi kalıyor, yukarıdaki birilerine mi gidiyor diye düşüneceğimize kariyer elde etme, kariyer planlaması yapıp bu havuza talip olursak daha iyi olacağını düşünüyoruz bizler. Ki bu silinmeler yapılmasaydı Atomy ticareti 11 yıl boyunca devam edemezdi. Bu sebeple bunun anlaşılması için bu videoyu çekmiş bulundum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle.